Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben bugün böyle bir şey yaptım. Şimdi böyle altına editler falan yapmayı düşündüm ama böyle bir şey yapacağım. Yaptım böyle. Bu videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Sizden 1K yorum isteyeceğim. 1000 like isteyeceğim. 1000 de abone isteyeceğim. Şimdi bu böyle günlük. Biz bu günlüğü dolduracağız. Ben bunu sabit böyle bakın içinde günlük işte. Ben bu şeyimizi sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, sabitledim. Şimdi bunu yapacağım. Önce arkasına arma falan çizeceğim. Ben hemen çizeyim de geleyim. Arkadaşlar biraz kötü oldu ama olsun. Üstüne böyle şöyle çiziyor. Şimdi içine geçelim. Ben içi için böyle değişik şeyler yazalım. Neler yazalım? Arkadaşlar ben buraya abone ol şeyi falan çizeyim mi? Buraya ben sizi ne kadar sevdiğimi falan yazayım da geleyim. Ben bir de söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu 5 aboneye özel. 10 abonede de böyle şeyler yaparız. İsterseniz. Ben bir de küçük kalp yapacağım şuraya. Biraz da boyayalım. Evet, küçük bir kalp ya. Sizi seviyorum. Şimdi yana ne yapalım ben? Hala onu düşünüyorum. Arkadaşlar. YouTube'a nasıl başladım? Nasıl şey yaptım? Hemen ben bunu buraya anlatayım. En sonunda sizlere okuyayım. YouTube'a şöyle başladım. Galeriye değişik videolar yükledim ve bunu yapabilirim dedim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomda görüşürüz.